Merhaba Nöron takipçileri, ben Hüseyin Gülşin. Bugünkü videomuzda sizlere Windows onda nasıl Windows nokta old klasörünü silebileceğinizi göstereceğim. Hiç zaman kaybetmeden bu kısa yolu sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle yapacağımız tuş kombinasyonu Windows artı R şeklinde olacak. Windows artı R ile çalıştır penceresini hızlı bir şekilde oluşturmuş oluyoruz. Fakat çalıştır penceresini yine başlat menüsünden de yazarak açabilirsiniz. Buraya clean M G R yazısını yazdıktan sonra tamam diyoruz ve çıkan pencereden C diskini seç diyoruz. Zira Windows Old klasörümüz C diskinde yer almaktadır. Biraz bekledikten sonra gerekli pencerem karşıma çıkmış olacak. Sistem dosyalarını temizle butonuna tıklayarak aşağıdaki klasörüme geliyorum ve C diskini tamam diyorum. Ve bekliyoruz. Evet, şu anda karşıma çıkan pencere Windows Old dosyasını silebilmemiz için gereken ana bölüm. Burada önceki Windows yüklemesi, yüklemeleri işaretli olması başlıca gerekli olan seçimdir. Geçici Windows yükleme dosyaları da bir diğer işaretleyeceğimiz kısım. Diğerleri de sizlerin seçimine bağlı olarak gereksiz dosyaların karşınıza çıktığını unutmamanız gerekiyor. Çünkü örneğin bu seçeneklerin bir tanesinde de geçici internet dosyaları şeklinde işinize yaramayacak bölümlerin bulunduğu gibi geri dönüşüm kutusu gibi işinize daha sonra yarayabilecek seçeneklerin de olduğunu görerek işaretlemelerinize dikkat etmenizi öneriyorum. Fakat bizler için gerekli olan işaretlemeleri yaptığımıza göre tamam diyoruz ve silme işlemini başlatmış oluyoruz. Bu dosyaları kalıcı olarak silmek istediğinizden emin misiniz diyor. Dosyaları sil diyorum ve işlem sonunda başladı. Evet diyoruz tekrar.
Ve Windows Old dosyamızın sağ tıklayıp özellikler dediğimde dosyalarının temizlendiğini görüyorum. Aklınıza takılan bir şey olursa videonun altından bildirebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.